Gerçek mutluluk mal ve mülke sahip olmakla değil, akıl ve erdeme sahip olmak ile mümkündür. Sözün en güzeli, söyleyenin doğru olarak söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Yetinmesini bilenler mutludur. Bir düşünceyi kabul etmeden düşünebilmek, eğitimli bir zihnin işaretidir. Fazileti olmayan insan hayvanların en kirlisi, en vahşisi, en müfteris ve en doymak bilmez olanıdır. Çok dostu olanın hiç dostu yoktur. Bilim, iyi zamanlarda servet, kötü zamanlarda bir sığınak ve iyi bir yol göstericidir. Ortak tehlikeler birbirlerinin can düşmanı olanları bile birleştirir. Okuyup yazanla okumayıp yazmayanın arasındaki ayrılık, ölülerle diriler arasındaki ayrılık kadardır. Zayıflar her zaman adalet ve eşitlik isterler. Güçlülerse bunların hiçbirini takmaz. Hukuk her şeyin üzerinde olmalıdır. İnsanlar bir açıdan iyi, pek çok açıdan kötüdür. Ey dostlarım, dünyada dost diye bir şey yoktur. Kimse korktuğu adamı sevmez. Kanun düzendir. İyi kanun iyi düzendir. İsteklerini tutsak al, vicdanından tutsak ol. Yalnız erdemi bilmek yetmez. Ona sahip olmak, onu yapmak da gerekir. Boşuna kendinizi kandırmayın. Sürekli yaptığınız şey neyse siz de osunuz. Kimilerin gerçekten özgür olabilmesi için ötekilerin köle olması gerekir. En büyük suçlar yokluktan değil, çokluktan doğar. Hiç kimse başını sokacak yeri bulabilmek için zorba olmaz. Arzu öyle bir şeydir ki hiç doymak bilmez. Birçok insanların hayatı arzularını doyurma yollarını aramakla geçer. Bir kişinin hayatı sözlerinden daha inandırıcıdır. Kadınların durumunun kötü olduğu yerlerde insan yaşamının hemen hemen yarısı çürümüş, bozulmuştur.
İnsanoğullarının yönetimi sanatı üzerinde düşünen herkes, devletlerin geleceğinin gençlerinin eğitimine bağlı olduğu konusunda ikna olmuşlardır. Herkes en fazla kendi çıkarını, en az başkalarının çıkarını düşünür. En büyük suçlar gerekli olanı değil de fazla olanı elde etmek için işlenir. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez. Fakat söylediği her şeyi düşünür. Tek bir kırlangıç ile yaz gelmez. Ne de tek bir güneşli günle, ne tek bir gün ne de tek bir kısa an insanı mutlu ve kutlu yapmaz. Her ne kadar bazı insanlar beni defalarca kandırmaya çalışmış olsa da bir yerlerde birilerinin güvenimi hak ettiğine inanmaktan vazgeçmeyeceğim. Kalabalığın kulağına cahillerin sözleri daha çekici gelir. Bilgili olmak akıllı olmaya yetmez. Akıllı olmak için bu bilgileri uygulamada kullanmak gerekir. Hak edilmemiş her şey adaletsizdir. Görünmeyenleri anlamak için görünenlere bakmak gerekir. Adalet önce devletten gelir. Çünkü hukuk devletin toplumsal düzenidir.